Neyi getirecektin?
Boruyu.
<laughs>
<laughs> Vallahi getir.
Ne yapacağız boruyu? <laughs>
Akhisar'a koyacağım. <laughs>
Nereye koydun? Boru yakında bir yerde mi?
Güveniyorum takıma. Akhisar'ı sikip gelecek bak. Takıma çok güveniyorum.
Boru, boru yakında bir yerde mi?
He?
Boru yakında bir yerde mi boru?
Yok be ya, şimdi Karamazak ya. Tevor'a gitmem lazım.
Oo, ta Karamaz'a gidilmez şimdi ya.
Tevor'a gidilir mi ya? Şincik geldim satın.
He.
Çağlar Şahin Akbaba gibi boruyu uzatacağım diyor.
Bu, bu, bu yaşta. Tabi de geri dön git şimdi olmaz yani.
Doğru söylüyorsun. Mustafa abi bu akşam skor ne olur abi? Kaç kaç olur?
Ama bu akşam takıma iyi güveniyor. Geçen hafta yenildik ama Melemen'e. Bu takıma çok iyi güveniyor. Akhisar'a koyacak gelecek. Bütün taraftarın yüzünü güldürecek.
Bu akşam
He, bu akşam. Bu akşam koyacak Akhisar'a gelecek.
teknik direktör Mustafa Er için ne diyorsun?
Bütün, bütün, bütün taraftarın yüzünü güldürecek. Çok iyi biliyorum. üç puan bu hafta bizim.
Mustafa Er teknik direktör için ne diyorsun?
Vallahi Mustafa Er bizim adamımız. Şuna bu taktikleri veriyor. Koydu mu, koydurtturdu mu fileye. Ona top atsın. Az kaldı maç ona. Ortada sıçan, sıçancılık oynatsın. Maç bizim, her hafta maç bizim.
Tamam.
Gol atıyor, hücum yaptırıyor. Bundan sonra gol yiyoruz.
Bursaspor taraftarlarına ne, de, ne diyorsun? Var mı demek istediğin?
Bursa taraftarlarına maça giremiyorum. Çok özledim. Maça girsem böyle durum olmaz. Geçen sene çıkaracaktım bu takımı. Çıkaramadım. İnşallah bu sene çıkaracağım yani. üç puan kaybımız var. Maça girmek serbest olursa bu maçı bu sene şampiyon yapıp Bursaspor'u bütün taraftara yüzüne güldüreceğim yani. Maça girmez serbest olursa.
Maçlar maçlar serbest olursa boruyu da getireceksin mi?
Getireceğim boruyu da getireceğim, öttürdüm boruyu.
He.
Ondan sonra açık uzun oynatacağım, hücum oynatacağım, sert toplar oynatacağım. Bu sene bu takımı çıkaracağım yani.
Allah'ın izniyle.
Taraftarı sevindireceğim. Bu sene bu takımı çıkaracağım yani. Maça girmek serbest olursa.
Sağ ol. Sağ ol Mustafa abi.
He.
Çıkacağız diyorsun yani bu sene.
He.
Genç
Taraftarı maça giremedim için her taraftarı hepsini göremiyorum. Bazısını görüyorum yollarda borazan öttürürken ama hepsini göremiyorum. Hepsine selam ediyorum taraftara.
genç çocuklar nasıl oynuyor? Genç futbolcular.
Çok çok güzel oynuyor da çok hücum yaptırıyor, gol atıyor.
Hep yerli bunlar bizim.
Şipşak gol yiyor kaleci. Kaleciden pek iyi değil kaleci. Memnun değilim yani. He.
Ee, ne ne önerirsin onlara?
Vallahi çok
Ne yapsın çocuklar? Skoru koruyamıyorlar. Ne yapsınlar?
topa çıkıyor. Gol yiyor. Çıkmasa belki gol olmayacak yani. Topa çok çıkıyor. Topa çok çıkıyor.
Ee, anladım.
Çıkmasa elinden böyle ileri vursa o top fileye gitmeyecek yani.
Peki Bursaspor'un yeni başkanı için Erkan Kamat için ne diyorsun?
Vallahi bunlar, ben içeri giremiyorum. Hiçbirini görmedim. Hiçbirini görmedim. Özlüce'ye de Özlüce'ye de gidemiyorum.
He.
Özlüce'ye de gidemiyorum. Önceden işe gidiyordum. Vakıfköy'üne gidiyordum. Şimdi uzak düşüyor. Gidemiyorum. Arabam da yok. Zaten o araba olsa bile, araba alsalar bile işletmesini bilmiyorum.
He, anladım.
He. Onun için gidemiyorum yani.
Peki son olarak son olarak şimdi bu hastalık var ya, Covid, korona. Onun için ne dersin vatandaşa? Bir uyarı var mı? Bir nasihat ver bize.
Vallahi bu ko- bu korona nereden çıktı bilmem. Kaç senedir yok. Dışarılardan çok yabancı geldi Bursa'ya. Ondan sonra bu koronayı yabancılar bulaştırdı Bursa'ya yani.
Öyle değil mi?
He.
Peki biz nasıl korunabiliriz bundan?
Fazla kalabalığa gitmeyeceğim. Fazla kalabalığa gitmeyeceğim. Çok olmadık yerde, kimse çok olmadık yerlerde gezeceğim. Korona bulaşmaz yani.
Anladım. Teşekkür ederiz Mustafa abi. Güzel sohbet oldu.
İyi günler, sağ olun.